Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Arya Müzik Akademisi tarafından düzenlenen müzik festivali programında yetenekli birçok çocuk sahne aldı. Rengarenk süslenen sahnede müzikle buluşan minikler performanslarıyla hem izleyenleri duygulandırdı hem de büyük alkış topladı. Arya Sanat Akademisi Süleyman Demirel Üniversitesi'nin katkılarıyla müzik festivali gerçekleştiriliyor. Bu müzik festivali kapsamında Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde çocuklar birbirinden özel yeteneklerini bu renkli sahnede izleyicilerle buluşturuyor. Biz de mikrofonlarımızı öğretim görevlisi Hande Özlem Artığlı ve Arya Sanat Akademisi kurucu Melih Palazekin'e uzattık.
Arya Sanat Akademisi tarafından düzenlenen birinci müzik festivalindeyiz. Gençlerle beraber sanatı coşkuyla yaşıyoruz. Bu çok mutluluk verici çünkü kentimizde sanatın bu kadar önemsenmesi ve bu kadar yüceltilmesi bizleri mutlu ediyor. Vesile olmaktan dolayı da mutluyuz. Kurucusu Melih Balazekin tarafından düzenlendi. Bizler de elimizden geldiğince çocuklarımızla, sanatla, müzikle baş başa olmak istedik. Ne kadar ruhları sanatla buluşursa çocuklarımızın o kadar güzel geleceklere sahip olacaklarını düşünüyoruz. 2 gün dolu dolu bir program, 250'ye yakın katılımcıya sahip bir festival. Nicelerine diyelim, memleketimizde, Isparta'mızda böyle güzel sanat etkinliklerinin daha da artmasını dileyerek bunun bir öncü olmasını diliyoruz.
Deneyimi kazanmaları, böyle ortamda bulunmaları bu bizim için çok önemliydi ve yani şu anda ikinci seansımızı bitirdik. Daha 6 seansımız var. İnanılmaz güzel geçiyor, inanılmaz mutluyuz. Tepkiler çok fazla iyi. Biz de yaptığımız işten gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Ki keza bundan sonra bunu her yıl düzenli yapıyoruz.
Müziğe gönül vermiş çocuklar sahnede özgüvenle yer alırken aileler de bu anlamlı anlara tanıklık etti.